Uyarı, bakın bu çok önemli. 2019 yılında geldi ilk Osmanlı Türkçesi kpss Tarih ÖABT'ye. O günden beri arkadaşlar ben böyle bir soru bekliyorum ama ÖSYM sormadı. Bence potansiyel soru olabilecek, çıkabilecek bir konu bu. Neden? Çünkü mesela kelime yazım sorularında öğretmen arkadaşlarımızın çoğu arkadaşlar zorlanır. Burada mesela çok ince bir nüans var. Kelime içindeki sonundaki AE arkadaşlar ünlüsünü göstermek için biz güzel H harfini kullanırız. Ben bunu biraz önce anlattım. Ancak bu harf arkadaşlar, bu harf H harfinin H olarak kullanımında kendinden sonra gelen harfle birleşir. Yani ben bu harfi, güzel H harfini H olarak kullanıyorsam kendinden sonra gelen harfle birleşir bu harf. Ama ben bu harfi arkadaşlar, güzel H harfini, yani şu harfi AE sesini vermek için kullanıyorsam bu harf kendinden sonra gelen harfle kesinlikle ve kesinlikle birleşmez. Bakın tekrar ediyorum. Burası çok çok önemli. Bakın eğer ben bu harfi, güzel H diyoruz bu harfe, H sesini vermek için kullanıyorsam kendinden sonra gelen harfle bu H sesi birleşiyor. Ama ben bakın aynı harf bu, güzel H harfini AE sesini vermek için kullanıyorsam bu harf kendinden sonra gelen harfle kesinlikle ve kesinlikle birleşmez. Tamam mı? Anlaşıldığını düşünüyorum. Bir örnek üzerinden izah edeceğim. Şimdi kahveci örneğine dikkat edin arkadaşlar. Bakın güzel H ile yazılıyor. Burada H sesini güzel H ile yazdığımız için ne dedim ben size? H sesi, yani şu harf, şu harf güzel H harfidir. Ortada bu şekilde yazılır arkadaşlar. Tamam mı? Harflerin başta, ortada, sonda yazımına dikkat edin. Bu harf H sesini vermek için kullanılıyorsa eğer, ki burada bakın kahveci derken H sesini vermek için kullanmışım. Kendinden sonra gelen harfle kesinlikle birleşir demiştim. Ama aynı harf, bakın güzel H harfi AE sesini vermek için kullanılıyorsa kendinden sonra gelen harfle kesinlikle birleşmez. Bakın burada kahveci derken H sesini kendinden sonra gelen harfle birleştirmişim, güzel H harfini. Ama AE sesi veren güzel H sesini kendinden sonra gelen harfle birleştirmemişim. Bakın cimde birleşmemiş. Dikkat edin. Kural bu. Kuralı bir kez daha tekrarlıyorum. Eğer güzel H harfi, yani şu harf H harfi olarak kullanılıyorsa kendinden sonra gelen harfle birleşir. Ama güzel H harfi AE sesini vermek için kullanılıyorsa, aynı bak kahveci örneğinde iki örnek birden var. Hem H sesi hem E sesi, dikkat edin. AE sesini vermek için ben bu harfi kullanıyorsam kendinden sonra gelen harfle bu harf kesinlikle arkadaşlar birleşmiyor. Bunu unutmayın. Bence potansiyel bir sorudur. Dikkat edin değerli öğretmen arkadaşlarım. Bunu şuraya da Ekleyelim. Ben ilk dersimizde demiştim ki size arkadaşlar, kendinden sonra gelen harfle birleşmeyen harflere dikkat edin demiştim ve güzel H'yi burada vermemiştim ilk başta. Demiştim ki o konuyu anlattıktan sonra veririm. Bakın güzel H de kendinden sonra gelen harfle birleşmez ama AE olarak kullanıyorsam birleşmez. Sesini nitelendirmek için kullanıyorsam kendinden sonra gelen harfle pekala arkadaşlar birleşiyordur.